Barışalım mı dedi. Sen hiç bir kitabı iki kere okudun mu dedim. Evet dedi. Peki sonu değişti mi dedim. Sustum.
Delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbet.
Dünya güzel olsaydı gelirken ağlamazdık. Dünya temiz olsaydı giderken yıkanmazdık.
Sokağın penceresi yok, tenceresi boş, öyle çatık.
Şimdi sen bana gelemezsin, ben de sana gelemem. Ama bir gün yana yakıla arayacaksın beni. Hem ne demişler? Ağaçtan düşen yaprak kurumaya, gönülden düşen insan unutulmaya mahkumdur.
Geçen oturuyorum. Dedim, oğlum ne kadar yalnızım lan dedim.
Hayatta birçok kez yıkılabilirsin ama günlerden bir gün öyle biri gelir ki hayatına, yıkıldığın her ana şükredersin. Çünkü içinde barındırdığın bütün acılarına derman olan odur. Ve iyi ki var dersin.
Ben ben olmaktan çıkıyorum. Özlüyorum seni. Durduramıyorum bunu. Bu neyse bu, bu içimdeki şey durmuyor, bitmiyor. Bu, bu adi bir şey bu. Bu kötü bir aşk bu. Seni sevmeyi durduramıyorum.
Aşktan yana gülmedim kara bahtım ben.
Bırakmam oğlum seni. Kur'an'ıma dinime bağlaram, zincire vuraram. Seni burada zincire vuraram. O yattığın yerde. <laughs> Çok benim abim ya. Lan oğlum sen, sen beni bir hayatta yaşatan anamsan. Sen olmayaydın ben ölür giderdim oğlumun sokaklarda. Sen benim abimsen, sen benim büyüğümsen, kardeşimsen, ailemsen. Kur'an'ıma dinime senin odan var evde ya.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be, yaralarım ağır.
Ölsem mezarıma gelmeyin, gelmeyin ne gelmeyin. Ölsem de gelmeyin. Ne arayın ne de sorun. Ölsem mezarıma gelmeyin. Hadi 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 hadi. Yaramaz insanlar.
Lan şş, bak hele. Ne diyeceğim? Bugün Dünya Açlar Günü'ymüş. Şimdi tanıdığınız en aç insan eti, eti.
Sevme beni, senin sevmelerine kalmadım, tutma elimi. Gecelerce için için ağlamadım, bir of çektim içimden. Ah, ah, aşk.
Gitti aşk, veda etti.
Senden kurşun geçer de geçmeyen bir sevdam var. Unutma her erkeği diz çöktüren bir kadın var.
Bence insanın iç güzelliğidir önemli olan. Onun temiz olması lazım, öyle değil. Etraf pis olsa ne olacak? Dökersin Arap sabununu, dökersin koyunu, dökersin tuz ruhunu, temizlersin. Ya bu, ya bu ya. Kalp, iç. Bunu kuru temizlemeye bile gönderemezsen bacım. Öyle değil.
Ne kadar güzel konuştunuz, haklısınız.
Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime günleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri.
Ben sana bir şey söylemek istiyorum. Sen benim canımın ta içisin.
Herkes gider be delikanlı Sadi. Herkes gider. İnsana bir tek kendi kalır be oğlum. Hı? Daha küçüksün lan. Zamanla anlayacaksın. O yüzden kendi kendine yeteceksin Sadi.
بدين اشتكي على أهلي هم خلفوني.
Kendini affettireceğin bir andasın şu anda. Seni dinliyor. Anlatır mısın?
Yani öyle birisi yok aslında, hani kendimi onu affedebileceğim bir şey. Çünkü yani benim hayatımdan çıkan insanlar benim kazancımdır.
En iyi arkadaşının kim olduğunu öğrenmek istiyorsan gel seninle bir test yapalım. Eğer arkadaşın senin yanındayken başkalarına yalan söylüyorsa, bunu görüyorsan bir gün sıkıştığı zaman sana da yalan söyleyebilir. Eğer arkadaşın birilerinin gıybetini yapıp onları gömüyorsa şundan emin olabilirsin ki senin olmadığın bir ortamda da seni çok rahatlıkla gömebilir.
Hani insanın belli yere ulaştıktan sonra dost edinmesi çok kolay değil derler ya. Herkes sana dost o zaman zaten. Herkes seninle bir şey yapmak istiyor ama mühim olan senin o böyle zor zamanda, yokluğunda herkesin rengini görmüş oluyorsun.
Uzaktan seviyorum seni. Kokunu alamadan, boynuna sarılamadan, yüzüne dokunamadan. Sadece seviyorum. Öyle. Uzaktan seni seviyorum.
Elini tutmadan, yüreğine dokunmadan, gözlerinde dalıp dalıp gitmeden, şu üç günlük sevdalara inat, serserice değil, adam gibi seviyorum. Öyle. Uzaktan seviyorum seni. Yanaklarına sızan iki damla yaşını silmeden, en çılgın kahkahalarına ortak olmadan, en sevdiğin şarkıyı beraber mırıldanmadan, öyle. Uzaktan seviyorum seni. Kırmadan,
Şu hayatta düşebilirsin, terk edilebilirsin, elindeki avucundaki her şeyi kaybedebilirsin. Hatta tüm bunları yaşadığın için kendini dünyanın en şanssız insanı da hissedebilirsin. Ama unutma ki hiç kimse başarı merdivenini elleri cebinde tırmanmamıştır. Hiç kimse birkaç kez yıkılmadan küllerinden yeniden doğmamıştır. Rivayet olunur ki Napolyon'un kendi ordusunun üç katıyla karşılaştığında generalinin düşman bizim üç katımız, zafer imkansız sözüne verdiği cevabı şöyledir. Savaş ne kadar çetinse zafer o kadar kutsaldır. Evet, savaşın çetin geçecek. Evet, sabrın kadar gücün de tükenecek. Ama öyle bir gün gelecek ki senin asla başaramayacağını düşünenlere dudakların şu sözü söyleyecek. Başardım çünkü ilk önce kendime inandım. Beni motive etti sizin önüme koyduğunuz taşlar. Siz de unutmayın ki hayat bazıları için kaybettiği yerden başlar. Victor Hugo'nun da dediği gibi en karanlık gece bile sona erer ve güneş tekrar doğar.